Merhaba, ben Selçuk Çetiner. yirmi dokuz Aralık'ta doğanların özellikleri. yirmi dokuz Aralık'ta doğanlar, Oğlak Burcu'nun disiplinli, kararlı ve sorumluluk sahibi doğasını taşırken, numerolojik olarak yirmi dokuz sayısının getirdiği sezgisel güç, ruhsal farkındalık, vizyon ve ilham enerjisini de içlerinde barındırırlar. yirmi dokuz sayısı, ikinin duyarlılık, uyum ve işbirliği enerjisini, dokuzun bilgelik, evrensel farkındalık ve fedakarlık enerjisiyle birleştirerek toplamda on bir, iki, dokuz, on bir sayısını oluşturur. on bir sayısı, numerolojide ana sayı olarak kabul edilir ve yüksek sezgi, ruhsal bilinç, ilham ve mistik güçleri temsil eder. Bu nedenle yirmi dokuz Aralık doğumluları hem Oğlak Burcu'nun çalışkan, hedef odaklı ve gerçekçi doğasına hem de yirmi dokuz sayısının sezgisel, ruhsal ve vizyoner enerjisine sahiptirler. Geleneksel Oğlak enerjisinin aksine, bu bireyler genellikle daha sezgisel, sanatsal veya ruhsal olarak derin düşünen bir yapıya sahiptirler. Hem maddi başarı hem de ruhsal tatmin arayışındadırlar. Büyük fikirler geliştirme yeteneğine sahip olmalarına rağmen, bazen fazla hayalci olabilir ve gerçek dünya ile içsel dünyaları arasında denge kurmakta zorlanabilirler. yirmi dokuz Aralık doğumlularının en büyük motivasyonu, hem kendilerini hem de çevrelerindeki insanları aydınlatmak, büyük idealler oluşturmak ve topluma katkı sağlamaktır. Onlar için başarı, yalnızca bireysel kazanımlarla değil, aynı zamanda başkalarına rehberlik etmek, insanları bilinçlendirmek ve ruhsal büyüme sağlamakla ilgilidir. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, harika sanatçılar, yazarlar, şairler, öğretmenler, spiritüel danışmanlar, psikologlar veya filozoflar olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. yirmi dokuz Aralık'ta doğanlar, dışarıdan bakıldığında bilge, derin düşünen ve etkileyici bireyler olarak algılanırlar. Oğlak Burcu'nun disiplinli ve planlı doğası, yirmi dokuz sayısının mistik, sezgisel ve ilham verici ruhuyla birleştiğinde, entelektüel, sezgileri güçlü ve vizyon sahibi bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla ilişkilerinde genellikle anlayışlı, yardımsever ve derin bir bağ kurmaya istekli olurlar. Ancak bazen fazla idealist olabilir, başkalarının dertlerini gereğinden fazla üstlenebilir ve duygusal olarak fazlasıyla hassaslaşabilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde bağlılık, anlayış ve ruhsal uyum ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve sadakat değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal olarak onları besleyen, derin sohbetler yapabilecekleri ve birlikte gelişebilecekleri bir ilişki beklerler. Onlar için aşk, yalnızca fiziksel veya romantik bir çekim değil, aynı zamanda ruhsal ve zihinsel bir yolculuktur.
Eğer bir ilişkide yüzeysellik, ilgisizlik veya duygusal boşluk hissederlerse, hızla uzaklaşabilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı saygı, ruhsal derinlik ve güvenilirliktir. Partnerleriyle birlikte hayatın büyük sorularını sorgulamak, felsefi ve sanatsal konuşmalar yapmak, birlikte büyümek ve gelişmek isterler. Ancak bazen fazla hassas olabilir ve ilişkilerinde fazla fedakarlık gösterebilirler. Daha fazla duygusal sınır koymaları, kendilerini korumalarına yardımcı olacaktır. Sevdiklerine karşı oldukça şefkatli, duyarlı ve destekleyici bireylerdir. Onların mutluluğu için büyük çaba harcar, rehberlik eder ve sezgileriyle onları yönlendirirler. Ancak bazen fazla duygusal olabilir, başkalarının sorunlarını fazlaca sahiplenebilir ve kendilerini geri plana atabilirler. Kendi içsel huzurlarına da önem vermeleri, daha mutlu olmalarını sağlayacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. yirmi dokuz Aralık doğumluları, analitik zekaları ile sezgisel bilgeliği mükemmel bir şekilde dengede tutabilen bireylerdir. Olayları yalnızca mantıksal olarak değerlendirmekte kalmaz, aynı zamanda sezgileriyle ve ruhsal farkındalıklarıyla analiz ederler. Oğlak Burcu'nun getirdiği gerçekçi ve planlı düşünme yeteneğini, yirmi dokuz sayısının sezgisel, sanatsal ve evrensel bilinç enerjisiyle birleştirdiklerinde, son derece etkileyici, vizyoner ve yaratıcı bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın büyük sorularını sorgulayan, bilinmeyeni keşfetmek isteyen ve sezgisel olarak olayların derin anlamlarını çözebilen bireylerdir. Sezgileri çok güçlüdür ve genellikle sanata, felsefeye, psikolojiye veya spiritüel konulara ilgi duyarlar. Bilim, sanat, felsefe, edebiyat, metafizik, psikoloji veya sosyal hizmetler gibi alanlara yönelme eğilimindedirler. Ancak bazen fazla idealist olabilir ve hayallerini gerçekleştirme konusunda yeterince somut adımlar atmakta zorlanabilirler. Eğer sezgilerini daha disiplinli bir yaklaşımla birleştirebilirlerse, büyük bir içsel farkındalık yakalayabilirler. Bu bireyler, genellikle sanat, yazarlık, felsefe, psikoloji, sosyal hizmetler, öğretmenlik veya ruhsal rehberlik gibi insanlarla bilgi paylaşımına dayalı alanlarda başarılı olabilirler. Dünyaya katkı sağlamak, insanlara ilham vermek ve onların farkındalığını artırmak onlar için en büyük tatmin kaynağıdır. Ancak bazen fazla duygusal olabilir ve başkalarının sorunlarını fazla sahiplenebilirler. Daha fazla denge geliştirdiklerinde hem bireysel hem de mesleki anlamda daha huzurlu olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Başkalarının duygularını fazla üstlenme, empatik yapıları nedeniyle başkalarının acılarını fazlaca içselleştirebilirler. Aşırı idealist beklentiler, insanlardan fazla şey bekleyebilir ve hayal kırıklığı yaşayabilirler.
Gerçeklikten kopma, hayalleriyle fazla meşgul olup, maddi dünyada sağlam adımlar atmakta zorlanabilirler. Duygusal dalgalanmalar, ruh halleri zaman zaman yoğun değişimler gösterebilir. Güçlü yönleri: Bilge ve sezgisel, insanları ve olayları sezgisel olarak analiz edebilir ve doğru kararlar verebilirler. Yardımsever ve ilham verici, büyük idealleri vardır ve insanlara rehberlik edebilirler. Sanatsal ve yaratıcı, sanat, müzik, edebiyat gibi alanlarda başarılı olabilirler. Empatik ve şefkatli, insanların duygularını anlama ve onlara destek olma konusunda doğuştan yeteneklidirler. Bağımsız ve derin düşünen, kendi yollarını çizmeye ve büyük idealleri takip etmeye yatkındırlar. Sembolizm ve elementler. Element, toprak, oğlak enerjisi. Gezegen, Satürn ay, disiplin, sezgi, duyarlılık. Numeroloji, yirmi dokuz on bir, sezgisel bilgelik, ruhsal farkındalık. Taşları, ametist, ruhsal farkındalık, lapis lazuli, bilgelik ve sezgi, aytaşı, duygusal denge. yirmi dokuz Aralık'ta doğanlar, sezgisel zekaları, ruhsal farkındalıkları ve derin analiz yetenekleriyle büyük başarılar elde edebilirler. Eğer enerjilerini daha dengeli kullanarak hayallerini somut gerçekliğe taşımayı öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha tatmin edici bir yol izleyebilirler.